Yaşadı. Bir de güzel bir olay yaşadı. Talihsiz olayda da malum kardeşi vefat etmişti. Pandemi dönemiydi, şuydu buydu, biz de gelememiştik. Telefonla görüştük, başsağlığı diledik ama en azından bugün bu vesileyle hem kendisini bir ziyaret edelim. İlk önce bir başsağlığımızı dileyelim. Allah sizlere ömür versin.
Çok teşekkür ederim.
Vefat eden kardeşinize de Rabbim mekanını cennet eylesin diye hem dua edelim hem ziyaret edelim istedik. Bir de tabii başkanıma benim hatırlattığım, hem bu da bir tebriktir. Tariş'in, Pamuk Birliği'nin başkanı olması. Yani Manisa'dan bir Turgutlu Ticaret Odası Başkanımızın böylesi önemli bir sivil toplum örgütünde başkan olması bu hepimize gurur veren bir şeydir. Bu vesileyle de kendisini tebrik ediyoruz. Biz Turgutlu Ticaret Odamızın dinamizmini, gayretini, çalışkanlığını Turgutlu'ya her geldiğimizde ya da basından da takip ettiğimiz kadarıyla biliyoruz zaten. Sağ olsun başkanımız ve ekibi Turgutlu'ya ve memlekete nasıl faydalı olabiliriz, ne yapabilirizin derdinde olan bir şey, şehrin menfaatine bir şey istendiği zaman yani 40 dereden su getirir misalidir. Ama sağ olsun Faruk Başkan eğer o ilçeye bir hizmet yapılması gerekiyorsa ve memleketin hayrına bir işse yönetimiyle beraber bir karar alarak sağ olsun bugüne kadar hep bu konularda destekçi oldular. Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah sizin gibilerin sayılarını arttırsın. Duamız budur, niyazımız budur. Ile beraber Türkiye Cumhuriyeti işte dün itibariyle, bugünkü rakam daha ne olduğunu bilmiyorum ama dün günde bir günde 1 milyon aşı yapan bir ülke haline geldik. Ve ilk onun içerisindeyiz. Bu çok önemli bir şey. Yani bu sanayi işte pandemi döneminde adeta çarklar dönemez hale geldiği noktalar da oldu. Sanayiler, fabrikalar çalıştı ama bu hastalığın vermiş olduğu psikolojik travmadan tutun birçok şeye kadar sıkıntılar yaşanmıştı.